Bugün iki net penaltımız verilmedi. Maça geldiğimizde evet, bugün arzu ettiğimiz futbolu ortaya koyamadık. Ee, uzun bir serinin arkasından kaybettik. Ama çok net bir şey var ki iki tane net penaltımız verilmedi. seksen birinci dakikada Barış Alper Yılmaz'a yapılan, sadece tribünden değil defalarca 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 izledik penaltı. doksan artı altıda Icardi'ye yapılan net penaltı. O zaman VAR niye var? Kaldırsınlar. O zaman biz ee, hakemin insafı ve iyi niyetiyle devam edelim. Evet, bugün istediğimiz performansı gösteremedik ama sonucu etkileyecek iki tane net penaltı verilmedi. Diyeceğim bu kadar. Çok üzgünüz. Milli aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, Hatay'ı unutmayın. Buraya destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Hemen hemen bütün kulüpler Süper Lig'de hakemlerden yana şikayetçi. Yani bunu geniş anlamda düşündüğünüzde bir çözüm duyuyor musunuz? Örneğin bir yabancı hakem getirilmesi mantıklı olur mu? Çünkü bakıyoruz şimdi iki tane Fenerbahçe Galatasaray maçı var yıl sonuna kadar. yirmi dördünde ve otuzunda. Yani bütün kamuoyu şu anda bu maçların bu şekilde bitmeyeceğini düşünüyor artık.
Şöyle, bu başkanlar nezdinde, kulüpler birliğinde ve federasyonda konuşulacak bir konu. Benim yetki alanımda bir konu değil. Bugün iki net penaltımız verilmedi. Ama biz Hatay'ı, Türkiye'nin her coğrafyasını sevdiğimiz gibi seviyoruz. Ne olur buradan elinizi çekmeyin. Desteğe devam edin.
Başkanım, bir konu daha var.
Teşekkürler.